Şimdi on dokuzuncu sayfamızın videolarını çekiyoruz. Bu şimdi şöyle. Üstün harfleri E, kalın harfleri A sesiyle okutur. Biz E'ye dikkat edeceğiz. Şu harfin üstüne gelen işareti biz ne diyor? Şöyle bir çizgi E. Yani üstün, üstün. Tamam mı? E harfiyle okutur. E, D, B, E, D, B. V, Z, N, V, Z, N. D, R, K, D, R, K. V, L, D, V, L, D. E, K, L, E, K, L. Alttaki birleşik halinde okuyoruz. Z, M, N, Z, M, N. S, B, T, S, B, T. K, T, B, K, T, B. Kaleme, kaleme. Sadaka, sadaka. Dehake, dehake. Şece'a, şece'a. Nezefe, nezefe. Semeke, semeke. Feheme, feheme. Bu sayfayı çokça tekrarlayacağız. Önce bir ayrı ayrı F, H, M heceleyeceğiz. Sonra birleşik haline okuyacağız. Feheme diyeceğiz.